Arkadaşlar bugün Roblox'ta parkur yapıyoruz. Aa, yanlış yaptım ya, özür. Şu ucuna gelince atlamamız lazım. Şöyle hızlı hızlı. Şöyle checkpoint'imizi alalım. Şöyle geçiyoruz, hızlıca geçiyoruz. Tamam. Oh, çok iyi. Ah, uh, çok iyi. Tamam, buralar kolay. Ay, düşüyordum ha. Hmm. Hoppa. Hmm. Şimdi. Tamam. Tamam. Aa, atlayamadım. Ay. Hop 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 hop. Hmm. Tamam, basit şu anlık. Basit gidiyoruz. Çok iyi. Daha devam. Şimdi bıramam. Ay. Son anda. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Çok iyi. Kolay buralar. Kolay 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 kolay. Arkadan yok oluyor. Hemen kaçıyoruz. Tamam. Çok iyi. Hey, aa, yanlış yaptım. Biraz hızlı hızlı, yavaş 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 yavaş. <gasps> Ya of. Allah'ım ya. Çok gıcık. Uy, düşüyordum ha. <gasps> Ya. Bırakıyorum. Şaka yaptım. Hayır, düşüyordum ha. Ben orayı ayarlayamıyorum ya. Dönerken. Dön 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 yavaş. Ya o ucuna kadar gelmişim ya. Hah.
Oh be. Oha ya. Allah'ım ya. Çok iyi. Geçtik. Ben şu adamı hep görüyorum ya. Aa, doğru tutturuyor bu. Ama ezbere biliyor. Tamam. Ya. Şaka yaptım. Adama bak. Adam düz yolda. Oha, sonuna kadar gelmişim ya. Hayır, yapmayacağım bu sefer, tamam. Çok iyi. Hızlıca geçiyoruz. Prime'e bağladık. Prime'e bağladık deyince şimdi düşersem. Tamam. Tamam, bura basit. Bak yine aynı yer. Taktiğini buldum ben bunu. Şuna bak. Taktiğini buldum deyince düş, düşünce ben. Tamam. Tamam. Aa, o neydi be? Aa, yine yandı o. Sonunda dayanmadık, çok iyi. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Aa. Tamam. Çok iyi geçiyoruz. Devam da devam, devam da devam. Hop hop. <gasps> Aa. Yanlış alanları da varmış.
Tek el yapıyorum bak burayı. Ya buraya mı geçemiyor bu? Çık ya. Ya çık. Ya. Tamam. Aa, nasıl değdi o? Oha, değmemişti. Tamam, çok iyi geçtik. Oha, çok bunu boşlukmuş. Tabii ki birini geçtik. Aa. Ya oha ya, ucuna kadar gelmişim. Ah, ya çok iyi. Aa. Buradan geçince ne oluyor? Bu ne? Ya lazer sandım ya. Değmedi. Tamam. Şu önümdeki noob diyecektim ben. Sonunda. Tamam. Abi, abi. A. A. Şurası çok zor. Ah be. Hadi. Yapıyoruz. Ah, ya bu ne ya? Bak. Ee, di, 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 di. Ya baba ya.